Son dakika, taraflarla konuştum, diyerek yeni asgari ücreti açıkladı. Canlı yayında milyonları heyecanlandıran sözler, o rakam sürpriz olmaz. Milyonların gözü kulağı asgari ücret 2023 zammında. Asgari Ücret Tespit Komisyonu 14 Aralık'ta yeni ücreti belirlemek için ikinci kez masaya oturacak. 2023 asgari ücret için tahminler ve beklentiler dile getirilirken dikkat çeken bir yorum geldi. TÜRK-İŞ Başkanı Ergün Atalay, asgari ücretle ilgili bir teklifimiz yok, ifadesini kullanırken, gazeteci Melik Yiğitel katıldığı canlı yayında, taraflarla konuştum, diyerek milyonların merak ettiği asgari ücreti duyurdu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, TİSK ve TÜRK-İŞ 14 Aralık'ta ikinci kez bir araya gelecek. Hükümetin 2023 yılı asgari ücret zam oranını önümüzdeki günlerde açıklaması bekleniyor. Yeni brüt asgari ücretin 7500 ile 8500 arasında olacağı tahmin ediliyor. Yeni asgari ücret için rakam paylaştı. Enflasyonun altında olmayacağı başta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere tüm ekonomi yönetimi tarafından her fırsatta dile getirilirken Haber Global canlı yayınına katılan gazeteci Melik Yiğitel milyonlarca asgari ücretli çalışanı heyecanlandıran açıklamaya imza attı. Yiğitel, taraflarla konuştum, diyerek yeni asgari ücret rakamını söyledi. Resmi istatistiklere göre asgari ücretli çalışan sayısı %37. Bu Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in 2 hafta önce açıkladığı rakam. Toplamda 31 milyon 422 bin kişi çalışıyor. Bunun 13 milyon 536 bini asgari ücretli, bilgisini paylaşan Melik Yiğitel, ben bütün taraflarla konuştum. Gördüğüm kadarıyla rakam 8 bin liradan az olmayacak. 8,000 ila 8,500 bandında bir yerde olacak. Hatta bu bandı biraz daha daraltırsam 8300 civarında bir rakam çıkabilir, sürpriz olmaz, ifadelerini kullandı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu ikinci toplantısına günler kala her kesimden yeni asgari ücret rakam gelmeye devam ediyor. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın anketine göre beklenti 7845 lira. CHP 2023 için asgari ücret önerilerinin 10.128 lira olduğunu söyledi. İYİ Parti, bu rakamı 9.600 lira olarak açıkladı. TÜRK-İŞ ise masaya 7.785 lira ile oturdu. Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu, DİSK, 2023 yılına ilişkin asgari ücret talebini 13.200 lira olarak açıkladı. TİSK de, herkesin mutabık olacağı rakama razı olduklarını dile getirdi. En dikkat çeken ve işçilerin tepkisine yol açan asgari ücret yorumu ise TİM'den geldi. İhracatçılar, asgari ücret 500 ila 600 dolar olursa rekabetçiliğimizi kaybederiz, dedi. TÜRK-İŞ buna karşılık olarak, çalışan değil, köle arıyorlar, açıklamasıyla gündeme oturdu.